7 Şubat 2024 Çarşamba. Kaşif'in rotası farkıyla Dipsiz Göl Köyü ÇAMLIPINAR Göleti mesire alanına hoş geldiniz. Hoş bulduk. Pek kolay olmadı sürüş ama güzellikler zorlukların ardında gizlidir. Ah. Kendimi denklik yasasından hareketle oluşturduğum hayat içgüdümü ölmüş sisteme karşı yaşatmaya devam ediyorum. Yaşar Başar tarzı hayat içgüdüsü. Kafama koyduğumu yapıyorum ben. Benden başkası gelmemiş buraya. Önemli olan kimsenin yapamadığını yapmak. Kaşif'in rotası farkıyla. Ah. Bu arada göl buz tutmuş. Görüldüğü üzere göl buz tutmuş. Bir bakalım üstünde yürüyecek kalınlıkta mı? Üzerine biraz taş atalım bakalım. İçine gömülüyor mu? Gömülmüyor. Bakarız. O çılgınlığı da yaparız yani.